Herkese merhaba, ben Oktay Hocanız. Sayfa 327'de koşullu olasılık problemleri çözme ile ilgili pekiştirelim kısmı var. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. 40 kişilik bir sınıfta matematik dersinden başarılı olanlar 25 kişi, fizik dersinden başarılı olanlar 18 kişi, her iki dersten de başarısız olanlar 7 kişidir. Şimdi birazcık bu küme problemine benziyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir iki küme çizelim. Şimdi sizin bir matematik dersiniz var, bir de fizik dersiniz var. Her iki dersten de başarılı olanlar 18 kişi. Bakın pardon, fizik dersinden başarılı olanlar 18 kişi, her iki dersten de başarısız olanlar 7 kişi. Bu 7 kişi dışarıda arkadaşlar. Dolayısıyla bir de bizim evrensel kümemiz olacak. Şöyle çizelim evrensel kümemizi. Bu sınıfın tamamı 40 kişi. 7 kişi başarısızsa 40'tan siz 7'yi çıkardığınızda geriye 33 kişi kalacak. Bu matematik ve fizik kümelerinin içinde 33 kişi olacak. Ama ne diyor? Matematik dersinden başarılı 25 kişi var. Fizik dersinden başarılı olansa 18 kişi var. Topluyorum. 5, 8 daha 13 elde var 1. 2, 1 daha 3, 43 kişi. 33 kişi olması gerekirken neden 43 kişi? Çünkü bu arada hem matematik hem de fizikten başarılı olan 10 kişiyi iki defa saymışızdır. 25 kişi matematik dersinden başarılıysa geriye buraya kaç kişi kalıyor? 15 kişi kalıyor. Bakın matematik çemberinin içerisinde 25 kişi var. Fizik dersinden başarılı olanlar 18 kişi. Eğer burada 10 kişi varsa fizik çemberinin içinde burada 8 kişi kalıyor ve toplamda 18 olmuş oluyor. Burası kümeler problemi arkadaşlar. Burası da sınıf, evrensel küme veya S yazabilirsiniz. Diyor ki, şimdi soru kısmına gelelim. Bu sınıftan rastgele seçilen birinin matematik dersinden başarılı olduğu bilindiğine göre. Zaten koşullu olasılığın olayı şu kelime kalıbı. Bilindiğine göre arkadaşlar. Şimdi o zaman siz şöyle yapacaksınız. Size tavsiyem zaten olasılık sorularında ilk önce her zaman paydayı bir yazın arkadaşlar. Tüm durumların sayısı. Matematik dersinden başarılı olduğu bilindiğine göre tüm durumların sayısı 25'tir. Çünkü matematikten 25 kişi başarılı olmuştur. Fizik dersinden de başarılı olma olasılığı kaçtır? Ben o aradaki kişi, fizik dersinden de başarılı olan, matematikten başarılı olan kişileri kaç kişi buldum? 10 kişi buldum arkadaşlar. Sadeleştirmemizi gerçekleştirirsek 5'e böl 2, 5'e böl 5, 2 bölü 5 olacaktır. İlk sorumuzun cevabı.
İkinci sorumuzla devam edelim. Bir çift zar atılıyor. Tamam. Bir çift zar atıldığında normalde 6 çarpı 6'dan 36 farklı durum vardır arkadaşlar. Zarların farklı geldiği bilindiğine göre. Zaten bilindiğine göre lafı nedir? Koşullu olasılıktır. Şimdi arkadaşlar zarların aynı geldiği 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5 ve 6, 6 durumları var. Yani aynı geldiği 6 farklı durum var. Çıkarırsak geriye 30 durum kalır arkadaşlar. Yani şu an tüm durumlarımızın sayısı ne kadar? 30 diyebilirim sizlere. Diyor ki toplamlarının tek sayı olma olasılığını bulunuz demiş bizlere. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte bu iki zarın atıldığında olabilecek tüm durumların kafanızda canlandırması için çok güzel bir tablo arkadaşlar. Şimdi buraya toplamlarını yazabilirsiniz. İşte 1 artı 1 2, 2 artı 1 3, 3 artı 1 4. Bunlar artık ritmik bir şekilde artıyor. İşte 2, 3, 4, 5, 6 ve 7, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 9. Ben bir sessiz bir şekilde şu tablomu doldurayım. 8, 9, 10, 11, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi sizdeki şart şu. Zarların farklı geldiği bilindiğine göre. Demek ki 1-1 durumunu almayacağız. Yani şu sarıyla gösterdiğim kısımları almayacaksınız arkadaşlar. Yani 2, 4, 6. Zaten alamayız. Neden? Bana tek sayı olma olasılığını soruyor. Şimdi diğer 30 farklı durum kaldı değil mi? Bu 6 farklı durumu çıkarırsam. Buradaki neleri saymak zorundayız? Tek sayıları saymak zorundayız. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Yani kaç durum varmış toplamları tek olan? 18 farklı durum varmış. 6'ya bölersiniz, 6'ya bölersiniz. 3 bölü 5 çıkacaktır. İkinci sorumuzun da cevabı güzel bir tablo yöntemiyle de bunu göstermiş olduk. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Bir atölyede günde 150 kırmızı, 180 beyaz tişört üretilmektedir. Şimdi defolu defosuz meselesi var. Aslında daha önceden çözdüğümüz gözlüklü gözlüksüz kız öğrenci küme problemine gibi. Şimdi kırmızı tişörtlerimiz var. Bir de beyaz tişörtlerimiz var. Şimdi tablo yapacağım.
Şu şekilde. Bir defolularım var. Defolu. Bir de defosuz var arkadaşlar. Tamam. Şimdi senin 150 tane kırmızı tişörtün var. Buraya yazıyorum bunu. 180 tane de beyaz tişörtün var. Kırmızı tişörtlerin 30'u defoluymuş. Kırmızıların 30 defoluysa o zaman 120 tanesi defosuzdur. Beyaz tişörtlerin ise 20'si defolu diyor. 180 ise 20'si defolu, 160'ı defosuzdur. Rastgele seçilen bir tişörtün ne diyor arkadaşlar? Defolu olduğu bilindiğine göre hemen tüm durumları yazmanızı istiyorum. Şuraya çektim olasılık çizgimi, kesrimi. Defolu durumların sayısını hemen şuraya toplayalım. Kaç tane? 50. Şuraya paydaya ne yazıyorsunuz? 50'yi yazdınız. Beyaz olma olasılığı kaçtır? Defoluların arasındaki beyaz ne kadar arkadaşlar? 30. O yüzden bu sorumuzun cevabı da 3 bölü 5 olacaktır. Üçüncü soruda da. Tamam. 2 bölü 5 mi demiş? Bir sıkıntı yok. Ha, beyaz olma olasılığı demiş arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Şu an çoktan zaten itirazlar gelmiştir yorum kısmına. 20, o da sıfırlar gittiğinde 2 bölü 5 olacaktır. Çünkü bana beyaz olma olasılığını soruyor arkadaşlar. Yani şu oku siliyoruz. Şunu alacağız yani. Tamam. Hadi bakalım. Dördüncü sorumuzda devam edelim. İçlerinde özdeş bilye bulunan iki torbadan. Şimdi buraya iki tane torba çizelim arkadaşlar. Diyor ki birincisinde 6 beyaz, 3 siyah. 6 beyaz, 3 siyah. İkincisinde ise 5 beyaz, 7 siyah bilye vardır. Tamam. Birinci torbadan rastgele bir bilye seçilip ikinci torbaya atılıyor. İkinci torbadan rastgele seçilen bir bilyenin beyaz olma olasılığı kaçtır demiş. Herhangi bir koşul yok arkadaşlar burada. Şöyle iki farklı durum düşüneceksiniz. Mesela ilkinden beyaz seçme olasılığınız nedir? 6 bölü 9'dur. 6 bölü 9. Tüm durumlar 9 tane bilye var. Beyaz seçtiniz. Bu beyazı buraya attınız. Burada artık kaç beyaz var? 6 beyaz var. O zaman artık ikinci torbadan beyaz seçme olasılığınız 6, 7 daha kaç olacaktır? 13 olacaktır. Neden? Artık ikinci torbadaki bilye sayısı arttı ve ikinci torbadan da beyaz seçmek istiyorsunuz. Veya ne olabilir? İlk torbadan siyah seçersiniz. 3 bölü 9. Şimdi buraya siyah attığınızda beyazda bir değişim olmayacak sayısında 5 ama toplamda 13 tane bilye olmaya devam edecek. Buradan devam edersek hatta şunları bir sadeleştirelim. 3'e bölün 3, 3'e bölün 2. Yani yukarısı 12 bölü 39 artı 3'e böl 3'e böl buradan da 3. Buradan da 5 bölü 39 gelecek. Paydalar aynı 39 yazdım. 12 5 daha 17 bölü 39 olacaktır sorumuzun cevabı arkadaşlar. Dördüncü soruda.
Değil mi? 6 kere 2 12. 3'ler sadeleşti. 5. 5 bölü 39 oldu. Ne yaptık? Bir tekrar edelim arkadaşlar. Hem de teyit etmiş oluruz. İlkinden beyaz seçtiğimizi düşünelim arkadaşlar. Beyaz seçme olasılığımız 6 bölü 9'dur. Attın buraya sağ tarafa. Burada artık 6 tane beyaz var. 6 tane beyaz arasından beyaz seçme olasılığın 6 bölü 13 olacaktır. Veya ilkinden siyah seçtin 3 bölü 9 gelir arkadaşlar. Buradaki yani siyahı buraya attığınızda siyahta beyazda bir değişim olmayacak. 5 beyaz bölü 13 olacaktır. Sadeleştirmelerimizi yaptık. 3'e böldük 2. 3'e böldük 3. 13'te 3'ü çarptık. 13'te 3'ü çarptık 30. Evet 6 kere 2 12 5 daha 17 bölü 39 oldu. Cevap anahtarında 19 bölü 30 demiş. 39 demiş. Bir yanlışlık var gibi görünüyor arkadaşlar. 5. soruyla devam edelim. Bir lisenin 9. sınıflarında 120. Bunları detaylı olarak şöyle bir özet gibi yazayım. 9. sınıf eşittir 120. 10. sınıf 150. 10. sınıf 150. Daha net anlarsınız. 11. sınıflarında 180 ve 12. sınıflarında da 100 öğrenci var. 12. sınıflarında da 100 öğrenci var arkadaşlar. Her sınıftan mevcudunun %10'u milli bayramımız olan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda tören yürüyüşüne katılacaktır. Şimdi 9. sınıfın %10'unu bulalım arkadaşlar. Yani bütün sınıfların %10'unu bulalım. %10'u nedir? 12'dir. Yani birer sıfır sildiğinizde %10'unu bulmuş olursunuz arkadaşlar. Yani şurada 15 kişi katılacak. Burada 18 kişi katılacak. Burada da 10 kişi katılacak. Diyor ki bu okuldan rastgele seçilen bir öğrencinin A şıkkıyla başlayalım arkadaşlar sorumuzu yapmaya. A şıkkı. Şöyle biraz da kalem bizi kalınlaştıralım şöyle. A şıkkıyla başlayalım. Tören grubunda olma olasılığı kaçtır? Şimdi okuldan rastgele seçiyorsunuz. Dolayısıyla paydaya tüm durumların sayısını yazacaksınız. Tüm durumları buraya toplayalım. 0, 8, 2, 10, 15 elde var 1. 550 oldu mu? 550. Bir de burayı toplayalım arkadaşlar. 8, 2, 10, 15 elde var 1. O da 55 oldu arkadaşlar. Yanlarında 0 olmadığı için. O zaman tören grubunda olma olasılığı 55 bölü 550. Sadeleştirirseniz A şıkkının cevabı 1 bölü 10 çıkacaktır. Gelelim Bursa şıkkına. Tören grubunda olmama olasılığı arkadaşlar olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı 1'dir daima. O zaman ben 1'den olma olasılığını çıkarırsam 1 eksi 1 bölü 10 9 bölü 10 kalacaktır ki bu da olmama olasılığıdır. Gelelim C şıkkına. Şimdi burada artık bilindiğine göre yani koşul, şart, koşullu olasılık sorusu başlıyor.
Tören grubunda olduğu bilindiğine göre demiş arkadaşlar. Şimdi tören grubunda kaç kişi var? 55. Artık tüm durumların sayısı 55'tir. 11. sınıfta olma olasılığı kaçtır? 11. sınıfta kaç kişi var? 18 bölü 55 demek zorundasınız. Denizli şıkkına geldik arkadaşlar. Tören grubunda olduğu bilindiğine göre yine paydaya 55 yazacağız. 9. sınıfta olma olasılığı kaçtır? 9. sınıfta olan tören grubunda 12 kişi var arkadaşlar. 12 bölü 55 olacaktır. Bu kadar cevaplarımız. Kolay değil mi? Koşullu olasılık ben severim yani. Bilindiğine göre lafı da çok bariz zaten koşullu olasılığı bize gösteriyor. Koşullu olasılıkta bizim paydamız azalır arkadaşlar. Hani normal hesapladığımızdan daha az bir payda vardır diyebiliriz. Altıncı sorumuza devam edelim. Bir zar ve bir madeni para birlikte atılıyor. Zarın üstüne gelen sayı 5 ise arkadaşlar zarın üst yüzüne gelen sayı 5 dediğine göre zaten artık buranın olasılığını hesaplamamıza gerek yok. 1 yani kesin olay. Bir 5 gelmiş, biliyoruz artık bunu. Madeni paranın yazı gelme olasılığı nedir? Arkadaşlar parada biliyorsunuz ya yazı ya tura gelir. Yazı gelme olasılığını sormuş. Cevap 1 bölü 2. Yani ilk durumda bir kesinlik var. Çünkü üst yüze ne gelmiş? 5 gelmiş. Hani 5 gelme olasılığı falan demiyor yani. İlk durum işte zarın üst yüzüne gelen sayının 5, madeni paranın yazı gelme olasılığı kaçtır diye sormuyor. Gelen sayı 5 ise demiş. Bu kesin. Dolayısıyla madeni paranın yazı gelme olasılığı da 1 bölü 2 olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki pekiştirelim kısmında görüşürüz. Yani abone olup takip edin. Videoları beğenirseniz inşallah. Hoşça kalın.